Onu at sen davaya. Gençler bir şey söyleyeyim mi? Can, can alan oldu mu? Ben can alamadım ha. Valla ben alamadım. Furkan sağ olsun. Artık ölürsem kaldırırsınız. Kazanmadım anne. Gele gele Sevda'ya geldim artık. Aferin bebeklerime. Ne kadar Aa, güzel oynuyorlar. Güzel çok güzel Ama yapıyorsunuz. Ben, ben can alamadım onu. Ha hakikate. Balonla mı oynuyorsunuz? Ben can alamadım da <laughs> beni direkt suya atma sen. Senin balonun rengi ne oldu? Mavi. o hangi renk? Uzattım. Hımm. Koyra seninki hangi rengi. Manyak sen ne indirdin? Ara senin balonun rengi ne? balonun rengi kırmızı. Hayır oğlum. Evet pembe. Poyraz seninki? Ben de pembe. Seninki de pembe. Ama? Ayazımınki mavi. Ayazımınki mavi. Aferin sana. Maşallah size. Ara, arasın bu tarafta oynat. Ama bu aynı Ay yani benim Ben de oradayım. <laughs> Aa bana mı geldi? <gülüyor> <gülüyor> Bu kimdi? Bu <laughs> küçük kimdi? Ay ay çarpışırlar ay.

<laughs> Hah? Çarpıştınız mı? O Oy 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 kalk hadi. Acı tamam bir şey olmaz. Gel gel gel. Gel öpeyim. Gel neresi <laughs> Oy oy. Ay ya. Evet. Tamam tamam yanlışlıkla oldu. Hadi bir şey olmaz. Oy oy oy. Hani Anne kafamda kaldı da eşit. Nasıl bir şey? Oh. Aa bana düştü. Sen baba.